Başladı mı? Galiba evet. Şu ana kadar başlamış olması lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Döner efsanesine devam ediyoruz. En son meyve suyu almıştık. Meyve suyu aldık da bu kalp ne alaka? 6 gün sonra yani 10. günde dilenci geliyor. O dolandırıcı bir dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Her zamanki gibi hırsız sesi çıkmıyor Yusuf.
Bizi de tık ya.
Sesi çıkıyor. Azıcık baktım güçlendirmelere. Anladın mı? Hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. 20. günde geliyor. Neyse arkadaşlar, günümüze başlayalım. 5. gündeyiz. Evet, keselim. Kim ister döner? Döner efsanesi.
Ben isteyim.
Ya anladık işte. O keserken de patatesleri soyuyorum, bayağı iyi.
Patates patates.
Abicim şu anlık meyve suyular gelmedi. Meyve suyuları koyacağız hemen. Tamamdır. İki tane meyve suyu. Abicim durun, bir döneriniz gelecek. Zaten sıra sıra herkese veriyoruz. Evet, sararım. Sararım. Abicim dur bir ya, üzülme. Parayı alalım. En azından hırsız yok. Hırsız olsaydı o parayı çalıyor. Hırsızı nasıl tahmin ettiğimi sormayın çünkü çalınabilecek sadece dönerimiz var. Ya abla. Bir Yusuf gelme buraya böyle. Böyle durursan olmuyor.
Bakıyorum.
Yusuf böyle durursan ben ama oynayamıyorum ki.
Arkadaşlar gelmiyor.
Affedersin. Ha bu çöp. Neyse bunu sonra atarız.
Arkadaşlar anneannem geldi de o yüzden gelme dedim.
He?
Abim dedi ki bir gelme şu an dedi. Ben de o dedim ama hemen kapıyı açtı.
Hı?
Gökten diyemedim. Çok
Bunu
ne?
Ne?
Tamam atayım. Kapıyı.
Aa, çocuk üzüldü. Tamam aldım verdim ona.
Sümüğü var ya çocuğun. Üf, patatesleri ben niye önceden doğramadım?
Ay.
Abicim dur bir bekle. Veriyorum. Hatta abi azıcık az olsun. Abi ne yapalım biz? Patates pişiyor. Sırada sen de sinirleniyorsun. Her ama yine de vereceğim paranı ha. Patates gelmiş. Döner keselim. Şöyle koyalım. Dora'ya benzeyen kız geldi. Aa, az zaman kaldı. Şuna da şöyle dönerini verelim.
Bitiyor.
En az sürede zaten bak şuna yetiştiremem ama bak belki buna yetiştiririm. Aa, ikisine de yetiştiremezdim zaten.
Evet.
Ve 200 oldu. En azından beleş. Beleşe azıcık daha para geldi. Şimdi bir şey yapabiliyor muyuz ona bakalım. Ya bu ne? Bu ne? Geçmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. Aa, güzelmiş. Hatta başka neler varmış onlara bakalım. Bu var. Bu var. Bu var. Böyle bir şey var. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Sır geçici olarak idare eder. Geçici mi? Yok ya. Geçmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl?
Burada çok oyuncağı var ya.
En azından patatesleri daha hızlı keselim. Tamam. Patatesleri daha hızlı kesiyorum. Daha fazla güçlendirirsek ne oluyor? Sadece rahatlayın.
Arkadaşlar bir de evde değil biz.
Patatesler kendiliğinden kesilir.
Arkadaşlar bir de biz evde değil.
İyiymiş.
Babam, anneannem.
Anneannemizin evindeyiz. Evet. Evet. 6. gün. Ne geldik.
1011.
Bakalım patatesler daha hızlı kesiliyorsa gerçekten iyidir.
Patates, patates.
Patatesler, patatesler. <laughs>
Arkadaşlar biz patatese patates diyoruz. Patatese ben patates bile diyemiyorum.
Patates. Bakalım. O gerçekten de hızlanmış. Tabii ki.
Abi sen bunu ikinci bölümünü mü çekiyorsun?
Evet, ikinci bölümü. Döner efsanesi.
Fotoğrafta yapsana.
Fotoğraf mı? Fotoğraf yapmıyorum ki. Buna fotoğraf yapması zor. Ben buna nasıl fotoğraf yapayım ki? Fotoğrafa ne koyayım ne koymayayım.
Ya şuraya iki koy. Sonra
Döner efsanesinin fotoğrafını koyayım. Yok, çok zor. Dur ben şunu yine de bir keseyim, hazır olsun. Abi dur dur.
Benim adım Bebe.
Ağlama.
Herkes bebe. Bana ver ya.
Benim adım Bebe. Ya Yusuf, öyle şeyler söyleme. Yani o şarkılar söyleme. Telif yiyebilirim. O şarkının sahibi bana telif atarak o videoyu sildirebiliyor. Anladın mı?
Yani sen bir şarkı söylersen o şarkıyı yapan kişi beni itiraz ettirerek benim o çektiğim videoyu sildirebiliyor.
Ama seviyorum.
Seviyorsan söyleme, içinden söyle. Abicim dur, üzgünsün. Allah abi kızdı. Abi dur bir. Vallahi çok iyi. Üzülme üzülme. Tamam dur. Arkadaşlar oyun çok iyi. Oyunun adı Döner Efsanesi.
Evet arkadaşlar bende de var.
Vallahi ritim gibi ya. Aha dur. Dayı kızdı böyle. Ne yapıyorsun lan? Yine geldi ya.
Ben de bu oyundan çıkayım. Çıkacağım birazdan. Döner efsanesine gideceğim.
Tamam. Döner Efsanesi iyi pizza güzel pizzaya benzer bir oyun. İyi pizza güzel pizzayı da sonra çekeceğim arkadaşlar. Onda da döner yerine pizza yapıyoruz.
Evet.
Allah dede kızdı. Tamam dede, torunlarına da vereceksin. Dede değildi bu ya. Doğru, bu yaşlı değil.
Bu maymun maymun.
Ceysu yanlış. Ya ne maymunu ya. Yaşlılara saygılı ol lafını hiç duymamışsın.
Evet. Duymadım.
Dur bir dur bir.
Sadece abiye saygı oyma şeyini duydum.
Al. Oh.
Bu ne?
Ah.
Döner efsanesi.
Nene dönerini veremedim. Neyse güzel para da aldık. Şunu da beleşe alayım.
Döner efsanesindeki şarkıyı açayım mı?
Döner döner oh döner. Telif yiyebilirim malen. Bir şey alabiliyor mu?
Döner döner o döner döner.
Döner döner oh döner. Aa, burada zaman var. Yani 3 dakikada yapmamız lazım. Yapma lan. Sesini açma, telif yerim. Şöyle keselim dönerimizi. Patatesleri de yapalım. Yapma Yusuf. Sesini komple kıs.
Ya tamam ya.
Az açarsan da duyuluyor. Anladın mı?
O döner döner.
Yusuf!
Tamam.
Ses çıkartma.
Babaanneme değil.
Ben de seni denerim. Bu video gelmesin mi istiyorsun lan? Allah Allah. İnsanlar görmesin mi?
Yok.
Görsün. O zaman hiçbir şarkı söylememen lazım.
Diye sana mı soracağım?
Ne? Yo. Ne oluyor söyleyeyim, eğer şarkı söylersen o şarkıyı yapan kişi bana telif verebiliyor ve ben de o çektiğim videoyu silmek zorunda kalıyorum. Silmezsem de bir daha da video çekemiyorum.
Hı, tamam. Bak ben biliyorum.
Evet arkadaşlar. Üzüldü. İlk önce üzülüyor, ondan sonra kızıyor. Dur, lavaşa sarmadan olmuyor.
Bu bir dilenci.
Abi dur.
Bu dolandırıcı bir tane dilenci. Kayboluyor ama evet kaybolup geliyor. Hadi başlayalım.
Arkadaş dur bir. Aa, üzüldü. Ya dönerimiz bitmiş. Dönerin eti olmadan o döner değildir. Dönersiz et olmaz. Etsiz döner olmazdı. Allah.
O nasıl bir küfür?
Küfür mü? Ben küfür mü ettim lan?
Evet. Abicim duy bir ya, daha yeni açıldı.
Abi dur. Abi, abi, abla dur. Abla dur.
Abiciğim duyun azıcık.
Hızlı olmalıyım arkadaşlar, koşamam.
Abiciğim yapıyor. Bir sakin olun aynı.
Arkadaşlar çok uzarlarsa galiba gidiyorlar. Parayı da vermiyorlar. Al.
Abiciğim vereceğim, bekleyin bir ama.
Sonradan da seviniyor.
Abicim üzüldü üzüldü ya. Tamam ilk önce ona yapıyorum.
Ondan sonra kızıyor Yusuf.
Ay abi.
Kızdı. <laughs> Allah, hızlı olmalıyım ya. Ya bak benim daha fazla çalışan tutmam lazım. <clears throat> Abi dur bir.
Ananın adam üzüldü.
Ho. Hiçbir parayı da kaçırmadık.
Ya yalnız küfür ettim.
Beleşe azıcık daha para alıyoruz ve bir şey satın alabiliyoruz. Yes. Bakalım ne satın alabiliyoruz. Kaçıncı gündeyiz? 8. Aha. Bu ne işe yarıyor? Bir şey yok. Malzemeleri ekmeği daha hızlı ekleyin.
İki.
3 adım yerine 2 adımda. Yok ya.
Döner o.
Döner azıcık ızgara alayım ya. Izgarayı aldım. Ne? He tamam.
En çok adam üzüldü.
Fazla uzun süre orada durmaması lazım. Yoksa döner de yanıyor.
Hadi
Hemencecik keselim dönerleri.
bugün bitsin. En çok çocuk üzüldü.
Abicim daha yeni açtık ya o dönerciyi.
Doldu mu suyu?
Abi dur bir kesiyorum. Hemencecik veremem de meyve suyları verebilirim.
Aa, gün bitti.
Başka meyve suyu isteyen? Ha, meyve suylarınızı verin.
Aydın.
Oh pişireceğiz artık. Daha da zorlaştı. İlk önce en az isteyeni mi versem hepsine zaten bir tane yapsam yetiyor.
O. O. Ama o şarkı demeden sadece o desem.
Pişiyor. Hayır.
Sadece o.
Hayır.
Masal veriyordu.
Bence daha fazla para veriyor, daha iyi oldu.
Evde.
Eyvah, en fazla üzülen hangisi? En şu.
Abi bu adam çok sinirlendi.
Biliyorum.
İlk önce bence ona yap.
Onu yapıyorum zaten.
Abi. Abi adam gidiyor.
Gitme.
Açın da gelebilir miyim?
Gelme.
Hadi yemek yapacağım.
Tamam tamam. Tamam anneannem gel.
Tamam.
Aç sadece ben geleyim.
Allah.
Çek aşkım onu. Ne oradaki? Tamam al onu. Al onu aşkım. Kapatmana gerek yok. Şöyle kapat. Bak. Oldu.
Ha tamam. Dönerli.
Abi. Abi video çek.
Burası ne kokuyor?
Ha patlı.
Sanki peynir gibi kokuyor. Ha bu yemekler kokuyor. Tam yemek.
Tamam abi dur üzülme.
Anneannem su verer misin?
Anneannenin gülü.
Su verer misin?
Anneannenin olur hemen verelim. Ha bu nedir? Esile bunu kırmış mı?
Meyve suyları doldur.
O ne?
Anam şey, dudak şeysi Esilem
Kim?
Bu ayran ekşi mi bilmiyorum. Ayran içer misiniz? Bak bakayım.
Ben içmem.
Yunus.
Yok yok şu anlık oyun oynam. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam benden su istedi. Tamam hemen su veriyorum.
Eyvah gidecek.
Dostuma su verdim. Buyur aşkım.
Abicim dur bir meyve suyunu verdik.
Ver onu bana.
Tamam.
Bunu da yapacakmışız. Şurada bisküvi var. Bisküvi yemek isterseniz.
Ne bir gözü?
Bak göstereyim bir dakika. Bekle. Bekle.
Anam bak çok tehlikeli içiyorum.
Bekle bir tanem. Bu bisküvi.
Bak, bak çok tehlikeli içiyorum.
Tek vay. Vay ben onun tekniklerini yerim ha. Bakalım dostlarımın meyve suyu var mı?
Aa, hiçbir parayı kaçırmadım.
Vay. Vay.
Neyse video çektikten sonra içelim.
Esile'ye yok ama Esile'ye annenler getirecek gibi.
Tamam.
Esma teyzem nerede?
Arkadaşlar Esila kim diyorsanız kuzenimdi galiba.
Esile görmesin. Ya da şey mi yapalım? Birini Esile'ye mi verelim Yunus'um?
Yok.
Onlar getirecekler. Ya da için Esile görmesin için.
Neyse.
Bisküvi de yiyin.
Şimdi mi içelim?
Bisküvi de yiyin.
Sonra içeceğim.
Sonra
Arkadaşlar bunu da yapalım ondan sonra hatta arkadaşlar 11.
içeceksen Esile'ye götür.
güne geçelim en son. Diğer bölümde galiba 4 bölüm oynadık. Çünkü orada 5 yazıyordu ve ondan sonra 6'ya girmişti. Ama ben 5'teyken 6 tane kalmıştı dilenci. Dilenci de 10. günde geliyordu. Demek ki 4 gün oynamışız. 11. yerde bitirmemiz lazım o zaman.
Video çektin mi aşko?
Yok çekiyorum hala. Her videoda 5 bölüm oynuyorum o yüzden.
Aşkım benim sesim gitti mi oraya şimdi?
Evet.
Hayır.
<laughs>
Olmaz.
Ha, orayı sileyim mi?
Tabii.
Ama orada bazı yerler yapmıştım.
Tamam. Arkadaşlarım izleyince, duyunca ayıp olmaz mı?
Ayıp oluyor mu ki?
Olur tabii.
O zaman konuşma.
Artık daha konuşma.
Hadi üçüncü günümüze başlayalım.
Sen de konuşma.
Ha, konuşmamışsın lazım Yusuf burada.
Sen konuşabilirsin oyunla alakalı. Ama bizim konuştuğumuz oraya gidiyor.
Yani Yusuf zaten hep konuştu.
Tamam.
Yusuf'un olduğu bölümü zaten çekmiştim.
Oyunla alakalı konuşabilirsiniz. Hani ben bir anneanne olarak.
Tamam.
Abicim dur bir ya.
Tam size boş kelimeler söyleme.
Oha abi ya ben iki tane nasıl yapayım?
Gitgide daha da zorlaşıyor. Ana ilk önce çocuk gelmiş. Çocuk daha da sinirlenmiş. Tamam abicim. Sana %100 vermiyorum.
Ay çocuk.
Oha. Ne kadar da düştü. Tamam be pişiriyorum.
Tamam git.
Çocuk dur bir pişiyor vallahi sinirlenme. Birisini %60 verdim zaten.
Abicim dur. Ana sen de sinirlendin.
Lan oğlum o zaman seni böyle vereyim.
Onu. Hanımefendi tamam kızmayın. Yapıyorum. Arkadaşlar bir tane hanımefendi çok sinirlendi.
Allah. Ya bak senin oynadığını görmüyorlar.
Hanımefendi gitmeyin. Yapıyorum hanımefendi.
Verme verme. Ver şunu. Daha fazla.
Hanımefendi.
Ana ver, alacağı şey düşmüş.
Açın sen. Ha dolandırıcı geldi ya.
Olma sen de gelmez. Pişirmiyorum o.
Yine ben 41. bu.
Arap. Ah be. Gün bitti.
Abicim ay.
Tam da meyve suyu yiyordu.
Abi ben sana çok hızlı yapıyorum çünkü şey bitmesin diye.
Hı, tamam. Ben de bazen öyle yapıyorum.
Ve 80 bin tane bayram.
6 tane müşteri görmüşüm. Bir şey alabiliyoruz.
O döner döner.
Evet son bugün de oynadığımızda bitiyor. Izgarayı aldık bu bölümde de.
Abi ne? Ben zıgayım abi. Aa, gün bitti ya.
Bak parmağını Yusuf bakabilir mi kapıya?
Bakayım bakayım.
Annem çağırmayacak.
Anneannem sessiz konuştun değil mi? Duyulmaz. Duyulur yerler azıcık olduğu için bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen kendin yine de hoşuna giderse sorun yok.
Tamam. Sessiz olur musun? Video çekiyorum da.
Yatak odasına Yunus.
Video çekiyordum. Video çekiyordum Halil dayım. Hadi hadi müşteri sinirleniyor. Arkadaşlar müşteri sinirleniyor. Arkadaşlar arkadan gelen sesleri yani kötü bir şey değil. Aile evinde yaşıyorum ben. <laughs> Tamam sana kızarmamış veriyorum. Sinirlenmeseydin. Kızarmamış veriyorum döneri. Al kızarmamış döner.
Yatakta yanmıyor.
Ses çıkartmazsan.
Yunus.
Ne?
Hangisi Yusuf?
Şu. Ama video çekiyorum. Niye konuşuyorsun ki?
Duymadım.
Bunu ver bence.
Tamam. Allah bak. Galiba yanlış kişiye verdim. O daha önce gelmişti. Tamam bak. Şimdi sinirleneceksin. Tamam. Sana iki tane döner. Abi dur, bir tane meyve suyunu vereyim. Şimdi. Diğer günde bir tane dilenci geliyor. Diğerlerini yetiştirebilir miyim ki? Abim sana bir tane çiğ veriyorum. Yani pişmemiş. Sadece döner sıcak. Başka ikisi de sıcak değil. Evet. Aman yetiştiremedik. Aa, şurada bir tane para kalmış. Dilenci de bugün gelmemiş. Şu zaten beleş, şunu da alayım. Daha fazla para geldi. Arkadaşlar şimdi bir tane dükkandan bir şey alıyorum. Aha, dilenci artık geliyor. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın. Sadece hatırlarım. Tatın. Tamam, ona tekmeyi koymam. Tamamdır, bunu da aldım, para gitti. Bu neymiş? Ekmek için malzemeleri ekleyin. En hızlı yolu sadece bir tıkla. O. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitti. Bazılarının sesini duydunuz ve 11. gününe geldik. Hepinize bay bay.